Bizim için en önemli etkisi aslında ekstremiteler. Yani e, farklı e, sıcaklık ve yağış rejimleri, e, bu, bunun getirdiği afetler, e, herkesin ilgisini çeken iklim değişikliği etkileri. Bu etkilerin e, kadınlara nasıl yansıdığı çok ilginç. Çok da ilginç çalışmalar yapılıyor dünyada. Özellikle Avrupa Birliği'nde yalnızca iklim değişikliği ve kadın çalışan çok ciddi bir akademisyen grubu var. E, bunu çok hani e, keyifle ve mutlulukla söylemek istiyorum. Keşke böyle bir şeye ihtiyaç hiç olmasa, o işin ayrı bir tarafı. E, ama ihtiyaç var ve e, gerçekten e, Avrupa Birliği'nin projelerinde iklim değişikliği ve kadın zaman ciddi bir e, ordu çalışıyor diyebilirim bunu. E, değişikliğiyle mücadelede ya da iklim değişikliğinin etkisinde kadın nerede? E, aslında hiç aklınıza gelmeyecek bir takım e, sonuçlarından bahsetmek istiyorum size. E, şöyle bir sonucuyla e, karşı karşıyayız aslında. Biliyorsunuz iklim değişikliği ekstrem sıcaklıklara sebep oluyor. E, ekstrem sıcaklıklar kadın üzerinde nasıl bir etki oluşturuyor? Kadının şiddete e, maruz kalmasını arttırıyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, hocam her şeyi de şiddete bağlıyorsunuz. Sıcaklık arttı, kadın şiddete maruz kaldı, ne alakası var? E, fakat öyle değil. Tabii ki bilimsel verilerle konuşuyoruz e, bizler bu sonuçları. E, mesela şöyle bir sonuçla yürüyoruz. E, Güney Afrika'da e, bir çalışma yaptılar son beş yılda. E, yine e, Avrupa Birliği Dünya Bankası ortaklığında yapılan çalışmalardan bir tanesiydi. E, bu beş yıllık e, çalışmada sıcaklık ve suç verilerini karşılaştırdılar ve sonuçta şiddet vakalarının sıcaklığın yüksek olduğu günlerde yaklaşık yüzde elli daha fazla olduğunu tespit ettiler. Ee, ve bu araştırmada en sıcak ve en soğuk günleri de devre dışı bıraktılar. Yani e, bu son derece ilginç e, bir sonuç aslında. E, aynı bölgede yaptıkları başka bir çalışmada şiddet olaylarının en fazla yaz aylarında görüldüğünü e, fark ettiler. E, ve bütün bunlar, dikkat ederseniz eğer bir şiddet e, yüzde elli artıyorsa şiddet oranı bir toplumda, e, buna ilk maruz kalacak olan e, <laughs> kişiler ne yazık ki kadınlar ve çocuklar.
Evet. Üzülerek maalesef.
Bu demektir ki bu ekstrem sıcaklıklar bize e, çok ilginç, hiç düşünmediğimiz bir biçimde e, kadına şiddet olarak da geri dönüyor.
Başka nasıl etkileri var diye düşünebiliriz e, iklim değişikliklerinin. Demin dediğim gibi ekstrem sıcaklıklar, ekstrem kuraklıklar aslında. Çok ilginç bir biçimde e, kadınlar bu ekstrem kuraklıklardan da e, çok negatif etkileniyorlar. Daha doğrusu erkeklerden farklı bir biçimde e, ekstrem kuraklıklardan etkileniyorlar. E, buna çok genel bakacak olursak nasıl e, bir etkileşim? E, kadınlar suya ulaşmak için özellikle kırsalda, kurak bölgelerde e, ve sosyoekonomik düzeyi düşük bölgelerde suya ulaşmak için mesafe kat etmek zorunda kalıyorlar. Ve bu kat ettikleri mesafeler e, kırsalda son derece ıssız mesafeler. E, ve bu ıssız mesafelerde ne yazık ki çok daha fazla e, tacize uğruyorlar. Dediğim gibi en aklımıza gelmeyecek şey, kuraklık bir kadını nasıl etkileyebilir sorusunun en acı cevabı sanıyorum bu.
Evet.